Merhaba canlarım, şimdi içinizden niyetlerinizi edin, dileklerinizi gönülden geçirin ve inanın ki tüm dilekleriniz gerçek olsun. Fincanın içinden bana yansıyan ilk şey geniş bir deniz ufku oldu. Dalgalar kabarıyor ama üzerinde küçük bir gemi dimdik ilerliyor. Bu gemi senin hayatını simgeliyor. Ne kadar fırtına çıkarsa çıksın, dümenini sağlam tutmayı öğrenmişsin. Artık hayatın rüzgarını sen yöneteceksin. Denizin kenarında küçük bir lamba direği görünüyor. Bu, önümüzdeki dönemde karşına çıkacak bir yol göstericiyi simgeliyor. Bu kişi ya da olay kafanın karıştığı anda sana ışık olacak. Onunla birlikte pusulan yeniden doğruyu gösterecek. Fincanın bir köşesinde büyükçe bir çınar ağacı var. Bu, köklere ve geçmişe bağlılığını simgeliyor. Kimi zaman geçmiş seni yorsa da bu köklerin gücü seni ayakta tutmuş. Çınar aynı zamanda uzun ömür, sabır ve koruyucu bir enerji demektir. Bu da senin önünde uzun soluklu, sağlam bir hayat çizgisine işaret ediyor. Bir başka köşede ise küçük bir çocuk eli görünüyor. Masumiyetin, temiz niyetin ve dualarının kabul olacağını söylüyor. Bu aynı zamanda içindeki saf yanın hiç kaybolmadığını gösteriyor. Fincanın tam merkezinde ise parlak bir ay yansıması var. Bu hem sezgilerinin çok güçlü olduğunu hem de önümüzdeki dönemde kalbine huzur getirecek bir dönemin doğacağını işaret ediyor. Ay, karanlık gecelerde yol gösterir. Tıpkı önümüzdeki günlerde hayatında parlayacak umut gibi sakın umudunu hiç kaybetme. Rabbim, içimde kalan kırıkları onar, yüreğime huzur ser. Bana karanlıkta yol gösterecek ışığı, zorlukta sabrı, yalnızlıkta umudu ver. Önüme çıkan engelleri aşacak güç, karşıma çıkan fırsatları değerlendirecek basiret nasip et. Sevdiklerimi koru, kalbimi kötülüklerden uzak tut. Bu videoyu beğenen, takip eden, yorumlarda amin yazan herkesin dualarını kabul et.